Benim bir ölçüm var. Terazi gibi bu ölçümü her zaman için hiç şaşmadan kullanırım yani. Çünkü müşteri veli nimettir. Müşterinin iyisi kötüsü yoktur. Her müşteri aynıdır.
Efendim selamlar sevgiler. Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Denizli'deyiz. Denizli'de ne yiyelim dediğimizde dönerci Namık Usta'ya git dediler. Namık Usta, Namık Usta bulduk en sonunda. Bakın arkada nasıl bir sürpriz bizi bekliyor. Şimdi onu soracağım zaten. Görüntü cağ kebabı ama dönerci Namık diyorlar. Hadi isterseniz içeriye girelim. Ne var ne yok bakalım. En son Namık Usta ile birlikte masaya da oturalım. Hatta onun yemesini de rica edelim. Bizimle birlikte tadım yapsın. Kameranın arkasına Denizli Gurme ile birlikte biz hazırız. Videoya başlıyoruz. Namık abi kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi sana şunu soracağım.
Buyurun.
Dönerci Namık dediler.
Evet.
Geldik böyle alışmış olduğumuz bir dönerle karşılaşmadık abi. Nedir bu?
Bu Erzurum cağ kebabı abi.
Cağ kebabı.
Evet.
Ama seni Denizliler dönerci Namık diye tanıyorlar.
Tabii evet. Denizli'de dönerci Namık olarak tanınıyorum.
Neden? Onlara döner şeklinde mi dürüm yapıyorsun?
Döner şeklinde değil, bundan hem cağ kesebiliyorum, hem porsiyonda verebiliyorum, hem de ekmek arası dürüm yapabiliyorum.
Süpersin.
Burası da gelenek görenek olarak hani ekmek arası ve dürüme daha çok meyilli olduğu için dönerci Namık.
Dönerci Namık.
Evet, cağ kebapçı Namık değil, evet, dönerci Namık.
Öyle geldi. Öyle gidiyor.
Evet.
Abi ateşi soracağım öncelikle. Bunun hemen arkasındaki ateş nedir? Odun ateşi mi?
Meşe odunu.
Meşe odunu.
Evet.
Şimdi meşe yalnız dönercilerde de kullanılıyor ya.
Şöyle. Evet.
Böyle hafif bir aroma verir ete. Sende de var mı o?
Tabii ki muhakkak veriyor ama çok olmaması için ateşi biraz daha uzakta tutarsan daha iyi olur.
Muhakkak değil mi? Abi o zaman bize sen bir cağ kebabı servisini göster. Sana zahmet.
Olur.
Hadi yapalım.
Tamam.
Ne eti kullanırsın Namık abi?
%50 %50 dana ve kuzu.
Dana ve kuzu.
Evet.
Valla şu an bizim aramızda en az bir metre var ama misler gibi koku geliyor.
Evet. Kokusu illaki çıkar. Bu terbiyesinden kaynaklanan bir şey bu. Sadece etten değil, terbiyeden kaynaklanan bir durum.
Terbiyesinde soğan suyu mu var abi bunun?
Evet, soğan suyu var, karabiber var, tuz var.
Karabiber, tuz, reyhan.
Reyhan var, evet. Evet.
Vallahi ben bunu ilk defa duydum.
Bizdeki Erzurum'daki ismi Reyhan. Antep tarafında da reyhandır. Burada fesleğene benzeyen bir bitki bu.
Abi şimdi kuzunun neresini kullanırsın?
Kuzunun boşluğu, kaburgaları.
Boşluğu, kaburgası.
Evet. Dananın da butu, arka but.
Dana but, kuzu kaburga, döş, boşluk.
Evet. Dana but. Evet. Evet. Bu böyle cağ biraz daha et düzelmediği için, yeni olduğu için biraz daha kessem düzelse daha düzgün çıkar bu. Cağ dediğimiz bu.
Namık abi, şimdi cağ dediğimiz bu da, bu cağ adı nereden geliyor abi?
Evet.
Şiş midir cağ demek?
Evet, bu şişin ismi, şöyle boşluğunu göstereyim ben.
Görelim abi.
Bu şişin ismi, bu çöp şişin ismi cağ.
Cağ.
C-A yumuşak G, evet.
O da kebap.
Evet. Bu da kebap oluyor, cağ kebabı.
Cağ kebabı. <laughs> Güzel abi.
Evet. Birleştirince cağ kebabı oluyor.
Şimdi bir şiş daha alalım.
Evet.
Orijinal sunumu halinde.
Evet.
Sonra bir de Denizlilerin istediği şekilde yiyeceğim.
Tamam.
Böyle verirken yer seçiyor musun? Bilir misin nerede ne var? Neresi kaburga, neresi boşluk, neresi dana, neresi koyun?
Tabii ki evet, yağlı isteyenlere mesela şöyle aralarda bak şunlar kuzu etleri, yağlı olanlar belli oluyor.
Yağlı isteyenler oralarda.
Yağlı isteyen oradan veriyorum. Yağsız olsun diyenlere de normal kesiyorum, içinden düşen yağlarını ayıklayıp tabağına öyle koyuyorum. Çünkü o da yağsız istiyor.
Süpersin abi. Ellerine kollarına sağlık.
Evet. Şöyle cağ bunlar.
Şimdi cağlarımız hazır. Onları bir daha pişirmeye gerek yok.
Yok.
Tamam.
Yok.
Ben senin yanına geliyorum abi. Şimdi bir de Denizlilerin istediği şekilde hazırlamanı istiyorum.
Tamam.
Sütlü ekmeğin var galiba.
Şöyle evet, bu hazır sandviç ekmek. Döner için özel yaptırmış olduğum ekmeği.
Bir porsiyon için somundan küçük, sandviç ekmeğinden de biraz büyük.
Evet. Ekmek arası dediğimiz yarım ekmek.
Yarım ekmek. Çok güzel.
Evet, somunun tam yarısı. Evet, yarım ekmek. Gramaj olarak da öyle yani.
Burada da ısıtıyorsun.
Bu da dürümümüz. Bu da dürümümüz.
Genelde lavaş yiyorlar Denizliler.
Evet, dürüm daha ağırlıklı.
Şöyle gösterelim. Burada da abi senin garnitürlerin var.
Evet.
Aynı dönercilerde olduğu gibi domates, marul, bir de sumaklı soğan salatası.
Aynen. Evet, sumaklı soğan salatası, evet. Şöyle lavaşımı yağlıyorum. Şu dürümümüzü yapalım.
Yapalım abi. Şimdi etimiz geldi. Bunu böyle şişlerde değil de ekmek arası yemek isteyen Denizliler bu şekilde yiyorlar.
Evet. Evet, çoğunluk böyle gidiyor zaten. Bu çoğunluk bu.
Onun için belki de adını abi cağ kebapçısı değil de dönerci Namık diye çıkmış.
Şimdi belki de diyecekler ki çekim yapmış arkadaş. Eti doldurmuş. Her zaman böyle değildir. Ama benim müşterilerim bilir. Ben bu ara sokakta evet böyle doldurduğum için 7'den 70'e iyi kötü ayırt etmeden her müşteri benim için geçerlidir.
Her zaman böyle.
Hepsi veli nimettir. Onun için de benim ölçülerim bu. Kim olursa olsun, yabancı da olsa, arkadaşım da olsa ölçü bu.
Abi ellerine kollarına sağlık. Ve sarıyorsun.
Evet.
İşte Denizlilerin yediği şekilde
Evet. Bu dürümümüz.
bu. Bir de şimdi burada sütlü ekmeğimiz var.
Evet. Ben bunu daha çok seviyorum. Böyle daha güzel, yiyimli oluyor.
Abi tam da benim istediğimi yaptın. Hafif kızarttın.
Evet. Evet.
Şimdi yandı diyecekler ama bu yandı değil arkadaşlar.
Evet. Yandı değil. Yandı değil. Evet.
Kızarttık ekmeği. İnsanlar kahvaltıda da ekmek kızartıyorlar.
Aynen. Evet.
Etimizden koyduk. Bana torpil geçmiyor Namık abi. Herkes aynı şekilde.
Yok, benim bir ölçüm var. Terazi gibi bu ölçümü her zaman için hiç şaşmadan kullanırım yani. Çünkü müşteri veli nimettir. Müşterinin iyisi kötüsü yoktur. Her müşteri aynıdır.
Gelen herkese eşit davranırım.
Aynen, evet.
Abi görüntüye bakar mısın ya? Zaten ürün ben buradayım diyor yani.
Bu da yarım ekmeğimiz.
Ben buradayım diyor.
Evet.
Bunu da böyle üşümesin diye Namık abi paketledi.
Evet.
Namık abi ben masama geçiyorum.
Tamam abi, afiyet olsun.
Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Namık abiyle oturduk. Ellerine kollarına sağlık.
Hoş geldiniz.
İlk olarak cağ kebabından başlayalım.
Evet.
Şişlerden başlayalım. Abi birini sen al, birini de ben alayım.
Tamam, afiyet olsun.
Şöyle Namık abiyle birlikte yiyoruz. Nasıl yeniliyor abi o? Namık abi. Şimdi insanlar merak ediyorlar. Bir şişin fiyatı ne kadar?
10 lira, 10 TL.
10 lira.
Evet.
Yanında ayran içerseniz, ayran Yörükoğlu'nun, bu bölgenin ayranı markası 2 lira şişesi.
Evet. Evet.
Gayet de güzel ayranları var. Namık abi bunu o zaman böyle elimizle değil ağzımızla çekiyoruz, doğru mu?
Evet. Evet. Bunun yiyiliş tarzı bu.
Çok yumuşak bir et. Namık abi herkesin istediğine göre yerden veriyor. Yağlı, yağsız, kaburga, dana. Doğru mu abi?
Evet, çünkü yağlı yemeyenler var, dokunanlar var.
Yağlı yemeyenler var.
Evet, sadece dana eti olmasını isteyenler var.
Burada da Namık abi böyle sütlü ekmekte hazırladı. Ben yine onunla birlikte yemek istiyorum. Abicim şöyle birlikte yiyelim.
Evet, afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bakalım sütlü ekmekte nasıl bir tadı olacak. İçerisine garnitürleri ekledik. Biz millet olarak ette soğanı arıyoruz abi. Bir damağımız alışmış.
Zaten et de soğansız yenmiyor abi maalesef.
Yenmiyor değil mi?
Evet.
Bunun terbiyesinde bile soğan var değil mi abi?
Tuzu tabii ki evet, soğan var.
Ne kadar terbiyede kalıyor bu? 24 saat dinlenir mi?
48 saat.
48 saat.
Evet. 2 gün terbiyede kalıyor bu.
48 saat dinlendirilmiş, marine edilmiş bir et yiyorum şu anda.
Evet. Etin yumuşanması için, o katının terbiye içine çekip emmesi için 2 gün beklemesi lazım yani.
İşte üzeri bunun biraz daha tuzlu olur. Ette de tuzla soğan belli olmadığında etin tadını tam olarak alamazsın. Tuzu ve soğanı belli olacak.
Tuz olacak.
Evet.
Olacak.
Olursa o zaman daha benimsetir.
Evet.
Evet.
Şimdi 50 çeşit baharat atın demiyorsun zaten sen. Bir iki çeşit baharat ve soğan suyuyla gayet güzel marine oluyor.
Yok yok. Evet. Evet. Evet.
Abi peki böyle sütlü ekmekte isteyenlere ne kadar?
13 lira böyle ekmek arası.
13 lira bir porsiyon, gayet de doyurucu yani.
Evet. Tabii ki bunun bir tanesini yediği zaman doyar. Hatta benim yabancı müşterilerim geldiğinde 1,5 porsiyon ister. İlk günü 1,5 porsiyon yedikten sonra ikinci gelişinde abi bir porsiyon olsun. Niye? Geçen gün 1,5 yemiştin. Abi senin tek porsiyonların 1,5 gibi, duble gibi.
Abi maşallah ama gerçekten son zamanlardaki dolu dolu et koyan bir mekanla karşılaştım.
Evet. Ama ölçüsü bu. Böyle olmalı. Yani şimdi boş ekmek yiyeceksen ben o zaman gider bakkaldan bir ekmek alır yerim.
Aynen öyle. Vallahi helal olsun.
Ama döner yemeğe geldiysem de içimde etleri arıyorsam bu da olmaz yani.
Doğru.
Evet.
Vallahi helal olsun.
Evet.
Sütlü ekmekte de tadı tabii farklılaştı. Biz böyle sade yedik az önce. Bir de Denizlilerin bir lavaş dürümü var. En çok tercih edilen dürümleri de bu.
Evet.
Böyle geliyorlar, lavaşlarını söylüyorlar, işlerine güçlerine bakıyorlar değil mi öğleden sonra?
Evet. Aynen. Evet. Evet.
Abi ben sana da vermek istiyorum.
En çok geçerli olan dürüm.
Bundan da paylaşalım.
Olur. Siz onu siz yiyin isterseniz ben elimdekini bitireyim.
Abi sen onu koyabilirsin bir kenara.
Tamam.
Şöyle verelim.
Tamam.
Arkadaşlar hani bazı videolarda diyoruz ya, mekan sahibi niye yemedi abi, seninle birlikte niye yemedi? Etine güvenmiyor mu, tavuğuna güvenmiyor mu? Bakın Namık abi benimle birlikte hepsinin tadına bakıyor.
Evet. Tabii tabii. İnsan kendi beğenmediğini başkasına da sunmamalı. Bu yiyecek. Eve götürüp yeniden temizleme şansın yok. Hoşuma giderse yerim, hoşuma gitmezse kağıdı kapatırım, bırakırım. Eyvallah der, bir daha gelmem. O zaman da o esnaflık hiçbir şeye yaramaz yani.
Abi böyle lavaşta isterlerse ne kadar?
Aynısı. Ekmek arası da 13 lira, lavaş da olursa o da 13 lira.
13 lira. Şimdi ben müsaadenle bir şey söylemek istiyorum. Ben etin tadını lavaşta daha çok aldım. Hani biraz daha ince bir ekmek.
Evet.
Ama tabii sütlü ekmeğe alışmış insanlar var. Sütlü ekmek. Doymak istiyorsanız sütlü ekmek.
Hı hı.
Etin böyle doya doya tadını almak istiyorsanız lavaş ekmek. Doğru mu abi?
Aynen öyle abi. Evet.
Bir de Namık abi çok güzel işi biliyor. Zaten kaç yıllık ustasın abi sen?
30 yıl.
Vallahi bir helal olsun. Kaçta açar, kaçta kapatırsın abi burayı?
Afiyet olsun. 8'de açarım. Akşam 5, 5.30 gibi kapatırım.
Abi peki biz Denizli'de neredeyiz? Buraya benim gibi biri gelirse kolay kolay olarak şöyle direkt nasıl gelir?
Zaten Google'dan da yazıp ulaşabiliyorlar ama olmadığı zaman da İstiklal Caddesi'nde Türk Hava Yolları'nın karşısı.
İstiklal Caddesi Türk Hava Yolları'nın karşısındalar.
Evet.
Ben bugün geldim, Namık abinin misafirine oldum. Şimdi burayı çok tavsiye etmişlerdi. Az önce de konuştuk, onu dönerci diye biliyorlar ama aslında burada cağ kebabı yapıyor.
Evet.
Abi nereli olduğunu sormuş muydum?
Ben Erzurumluyum. Evet.
Erzurumlusun.
Cağ kebabının olduğu yerden.
Yani memleketinden gelmiş buraya.
Evet.
Evet.
Denizliler istediği şekilde yiyebilirler ama isteyene Erzurum'daki haliyle de yapabiliyor. Videonun sonuna geldik abi.
Sağ olasın.
Ellerine kollarına sağlık.
Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim size geldiğiniz için.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmak için de abone ol tuşuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Denizli'den herkese selamlar, sevgiler. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Sağ olun.